Kendi kitlesi hakkında bir şey demiyor ama. Ben bir defa birisini durdurduğunu düşük görmedim. Neyse. Böyle bir olay oluyor. Sonra bir gün geçiyor. Bir turnuva daha var. O turnuva ben davetliyim bu arada. Benim işlerimin yoğunluğundan dolayı, benim de nikahımdan dolayı takım makım muhabbetleri, bir sürü oyun oynuyoruz falan fistan. Yayıncılık yapmaya çalışıyoruz çünkü by the way. İçeriklerimizi çıkartmaya çalışıyoruz falan. Sonra e, benim takım arkadaşım X çağısı sinirleniyor oğlum. O kadar bir küfürler dönüyor, o kadar bir hakaretler ediliyor ve Arınç yayınını bir bakıyor, Arınç yayın, yayında izleyicisini uyarmıyor. Demiyor yani etmeyin, etmeyin, etmeyin demiyor. Mesela. Ee, bize her gün küfür ediyorlar. O yüzden bilin artık yani. Bu ediliyor oğlum bir gün. Ee, bu şey muhabbet. Aycan yazdı. Şey mi? Chat ben konuşamıyorum, siz cevapları verin. İstediği sosyal medyadaki bütün her yerden cevaplarınızı verin. Abicim ya oğlum. Teşko teşko. Vallahi teşko. Ben böyle bir T S K'da böyle bir örgütlenme yok yemin ediyorum. Neyse. Ee, sonra bakıyor ki böyle bir şey edilmiyor. Bu kişiye bu kadar laf gelinmiyor. Ee, kimse chatini uyarmıyor, etmiyor. Ondan sonra bir tane scrim oluyor. O scrim'e bana soruldu. S S açar gösteririm Discord'dan S S'e. Bana soruldu, ben dedim ki yapma. Sıkıntı çıkacak. Abicim dedim girme. Boş ver. Abi dedi bana dedi bu kadar laf edildi falan. Dedim abicim boş ver. Yani ediliyor oğlum, o scrim'i kazansan da edilecek. Edi- kazanmasan. Bak vurulsan zaten bir laf gelecek sana. Vursan gene bir laf gelecek. Yani bazen böyle oluyor. Winner muhabbeti dediğimiz muhabbet bu. Mesela dövizin düşmesi ve yükselmesine baktığımızda yükseldiğinde dış ülkelerin olayı, düştüğünde X bir olay. Mesela. Yani bu böyle bir olay. İstesen de bunu açıklayamazsın. Ee, oradan biz zaten marjinalliğe doğru ilerliyoruz. Her neyse. Bunun üzerine çocuk kendi çapında gidiyor. Ben kesinlikle onaylamadım. Zaten bunun lafını da daha sonra yaptım. Ondan sonra ee, çocuk girip turnuvada o kadar laf edildi etti. Gitti yaptı bunu. Ne ana yaptı, ne bunu yaptı, ne şunu yaptı. Şimdi böyle bir olay oldu. Bunu da bir kenara koyduk. Gitti yumruğu bastı. O turnuvada da bir delay vardı. Bunu bir unutmayalım. Bu her gelilen turnuvada, ben hariç her gelilen turnuvada bir delay var arkadaşlar. Ben girdim de sikrimi mikrimi falan gecikme falan koymuyorum. Ya gerek yok delay. Ben istiyorum bu chatte muhabbet edelim falan fistan. Ee, dur. Barış Bey, erken yayınlarınızdan sonra hikaye açmazsanız sizinle münakaşaya gireriz. Tehdit değil uyarı. <laughs> Nasıl yani? Yok yok. Delay yoktu o gün Barış'a gitti. Tamam delay var ya da yok. Okey. Ve ilgilendirmiyor. Ben genellikle delay konulduğunu biliyorum. Okey okey okey. Delay var ya da yok. Beni ilgilendirmiyor.
Sonra bir yumruk basılma sahnesi oluyor. Sonra ben bu olay bana geliyor. Ben durup diyorum ki abicim yaptığın kesinlikle haksız bir olay. Çünkü hayvan gibi bize laf geliyor. Biz zaten triggerlanmış, biz zaten mimlenmiş insanlarız. Bize geliyor bu laf. E, bir de sen üzerinde bunu yaptın. Ama bu lafımı da kesinlikle söyledim. Kesinlikle söyledim. Ben bunu o atılan kişiye de söyledim. Mesajlaştık da atılan kişiye de söyledim o kişiye. Dedim sen böyle dersen o da bunu yapar. Yapar. Bu insan psikolojisi yapar. Anladın mı? Yapar. Yaş küçük bu adamların. Yapar yani bunu. Zamanında bana atılan, bana da atılmadı zamanındaki yumruk. Blad'a atıldıydı X P yumruk olayı. Ben orada sadece demiştim ne oğlum da yani arkadaşlarım değil mi yani senin? What the fuck demiştim mesela. Orada bir karşıya bir küfür, karşıya bir olay, karşıya hiçbir derecede bir e, kin yoktu. Yok olmazdı zaten. Niye böyle durduk yere bir kin? Ya da olsa da niye bir kin gidelim anasını satayım gidelim. O olaylar arasındaki fark bu aslında da ama insanlar bunu bu boyuta çevirmeye çalışıyor. Her ne aradaki farkı anlamanızı e, istinasen, istinayen neyse işte söyle rica ediyorum ya bunu anlayın diye. Şimdi bu adam bunu yapıyor. Sonra ben Anıl'ı bu şekilde uyarıyorum. Bu taraftan da bana deniliyor ki ben bana bir laf edildi. Böyle de bir yumruk atıldı. Bu arada yumruk atıldıktan sonra edilen lafların yani onu çıkardı, bunu çıkardı, işte kimin köpeğisin?
Haddi hesabı yok.
Ya şimdi kimin köpeğisin? Benim kendi köpeğimi köpek demiyorum. Ve Closing benim bir köpeğim değil. Arınç benim bir köpeğim değil. Kimse benim bir köpeğim değil. Mesela. Ben bunların köpeği olabilirim mesela. Onlar benim köpeğim değil. Ben insanlara bu şekilde bakmıyorum. Bizim bizim ekip şey mantığıyla ilerlemiyor arkadaşlar. Bizim farklı bir mentalite var. Ben ben özeniyorum mesela. B B L taraf olayı benim için çok mükemmel bir oluşum. Mükemmel bir şekilde ilerliyorlar mesela B B L. Çoğunu da seviyorum, orada saydığım insanlar var mesela. Biz S iki G'yi, Marp'ı biz bu hale getirmeye çalışıyoruz. Biz ufak oynamıyoruz, büyük oynamaya çalışıyoruz. Anlatabildim mi? E, spor maçlarının izlenmesinin artması, Nimo'daki bu tarz olayların izlenmesinin artması, onun bunun izlenmesinin artması. Ben farklı oyun oynayınca daha fazla izlenen bir yayıncıyım mesela. Ama gel görelim ki Barış'ı YouTube'da çok da güzel izleniyor mesela. Her neyse. Bu olay değil. Bayağı bir küfürler ediliyor. Bu küfürlerin üzerine bayağı bir sonra o kişi de küfür ediyor. Cevap veriyor. Bir küfürleşme. E kışkırtıyorsun. Bana bu olay dönüyor. Kışkırttın kardeşim sen bu oğlum. Atıyorsan at davanı. Bana ne? Bana ne lan? Ben Closer'ını mi durup savunacağım sana? Herkes kendisini savunmakta özgür bu dünyada. Sen adamı bunu mu yaptın? Bitti. Ben adama zaten benim tarafımdan yaptırımı uyguladım. Closer'ını istediğiniz yere sorabilirsiniz. Closing daha bana diyor ki ben abi işte sen beni siktir etmiyorsun ama ya ben anlıyorum diyor adam. Ama diyor sen daha hak ver yani bana. Ya ben de e, kışkırtıldım. E, kışkırtıldın. Ben Anıl'ın Anıl'ın bir tarafını tutmuyorum. Anıl'ın e, tutulabilecek, elle tutulabilecek bir tarafı var demiyorum. Adam sadece kışkırtılıyor. Böyle bir olay oluyor. Sonra bana diyor ki zamanında Barış böyle bir laf demiş. Zamanında Barış böyle bir laf. E, o abicim aç bakayım aynı olaylar mı? Açmıyorlar mesela. Çünkü e, geçen günkü olayda beş parmağım işte bir değildir diyorum.
Irkçılık oğlum, ben yani dünkü olayda gördünüz. O Suriyeli çocuk durdu, o Arapçık durdu, adamın olayı oldu ve canım sıkıldı, ağlayacaktım anasını satayım öyle bir şey yapıldı diye. Adam diyor ki benimle kimse oynamıyor diyor. Beni diyor siliyorlar. Benimle kimse oyuna girmiyor falan diyor mesela çocukla. Ama ben çocukla meğersem Instagram'da konuşuyormuşum zaten. Ve Suriyeli bir çocuk. Ve biliyorum da Instagram'da konuşmama rağmen bunu da mesela. By the way. Ee, anının yaşayan zaman karşısındaki büyük olsa gerçek manada öyle hareketler yapmaz. Retard dediğimiz bir kavram var. Ben bu retardlığı çok uygun buluyorum zaten. Ben bunu da söylüyorum zaten sürekli bir şekilde. Ya buna benzer olaylar dönüyor. Yani üf. Neyse, bu konulara çok da öyle girmeye falan ger- e, gerilmeye etmeye gerek yok. Ne diyelim? Ya ama yani üf, hoş olmayan olaylar oluyor ve insanlar bunu nasıl e, çevirebiliyor bilmiyorum. Ben roleplay yapamıyorum arkadaşlar. Ben roleplay'i en iyi G T A beşte yapabiliyordum. Jilet Fadıl olarak. Burası bir hayali bir karakter. Orada roleplay olayı dönüyor. Zaten olay roleplay. Oğlum bu kadar yetenekliyseniz bu roleplay olaylarında G T A beş serverimizi size devredelim. Mark'ta oynayın. Ha, Allah beni yaksın, hayvan gibi izlenirsiniz. Çok iyi izlenirsiniz.
Notta ne yazmaktadır?
Notta ne yazmaktadır? Harbiden notta ne yazmaktadır kardeşim? Aa.